Herkese merhabalar. Bugün hava yağmurlu. İş yerindeki arıma bakmaya geldim. Genelde şu anda arıya kışın şerbet verilir mi diye soranlar oluyor. Arıya kışın şerbet verilmez. Arıyı ishal yaparsınız. Hatta bilmeyen arkadaşlar şu anda hiç arıyı açmasalar daha iyi olur. Biz daha önceden böyle fondan şekeri vermişiz. Burada şu anda çok az kalmış ama şu anda hava sıcaklığı 8 derecelerde seyrediyor. <clears throat> Belli bir derecenin üzerine çıkmayınca arı zaten bunu tüketmiyor da. Yani katı yiyeceği bile tüketmiyor. Tavsiyem hava sıcaklıkları gün içinde değiştiğinde arının yiyebileceği şekilde katı gıdalar verilebilir. Mesela Ahmet Uyar'ın yaptığı akide şekeri uygulaması bence süper. İkinci olarak da fondan şekeri kullanılabilir. Normal kek kullanılabilir. Bunlar kullanılabilir. Ama stok sıkıntısı yoksa bence şu anda hiç arıyı açmaya bile gerek yok. Bizim düşüncemiz bu yönde. Sadece ne kontrolü yapabilirsiniz? İşte altına mesela bu arının biz kağıt koymuşuz. Eski bir tip kovandı. Altında havalandırma deliği vardı. Sadece bir tane varroa düşüyor mu? Kaç tane varroa düşüyor? Mesela birden fazla düşerse tekrar bir oksalik yapılabilir. Onun dışında başka bir kontrole gerek yok. Dışarıdan kontrol yapılsa yeterli olur yani.